Allahümme salli ala.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenaze namazı için hazır olalım muhterem cemaat.
Evet aziz cemaatimiz, şöyle saflarımızı sık ve düzgün tutalım inşallah. Safların düzgünlüğü namazın kabulüne işaret. Cenaze namazı dört tekbirle kılınıyor. Birinci tekbirde Subhaneke'yi ve Cellet Senauk'le beraber okuyoruz. İkinci tekbirde Allahümme salli, Allahümme barik duaları okunuyor. Üçüncü tekbirde bilen cenaze duası, bilmeyen bildiği duayı okuyabilir. Dördüncü tekbirle beraber selam veriyoruz. Beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz için salavate, meyyiteler için duaya, uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Her iki merhumenin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak öncelikle kılmış olduğumuz vakit namazını, akabinde kılmış olduğumuz cenaze namazını, ibadet ve taatlerimizi yüce katında kabul eylesin. Ebedi yolculuğuna çıkmış bulunan merhume Leyla hanımefendiye ve merhume Emine hanımefendiye gani gani rahmet eylesin. Menzillerini mübarek eylesin. Derecelerini ve derecelerimizi âli eylesin. Çıkmış oldukları bu son yolculuklarını haklarında hayırlı eylesin. Kıymetli hazirun, okumuş olduğum ayeti celilede Cenab-ı Hak kendisine itaatten sonra anne ve babalarımıza iyi davranmamız gerektiğini emrediyor. Ayeti celilenin devamında ise Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İmma yeblughanne indekel kibara ahaduhuma. Onlardan birisi yanınızda yaşlandığı zaman, evkilehüme, her ikisi yanınızda yaşlandığı zaman felâ tekullehüme, onlara demeyin. Ne demeyin? Öfkelenmenin en hafif şekli olan üffin ve lâ tenherhüme, onlara öf dahi demeyin. Ve kullehüme kavlen kerime, onlara güzel söz ile muamele edin buyuruyor. Kıymetli cemaat-i müslimin, anne ve babalarımız bizim dünyaya gelme vesilemiz değil sadece, cenneti hak etme vesilesidir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam anne ve babası hayattayken onların gönül rızalarını kazanamayıp cenneti hak edemeyen kimseye yazıklar olsun buyuruyor.
Efendimiz'e soruyorlar, Ya Resulallah, annemin hakkını nasıl ödeyebilirim? Bırak annenin hakkını, annen sana hamileyken senin için çekmiş olduğu bir sancının dahi hakkını ödeyemezsin buyuruyor. Sebep nedir? Onlar bizi büyütürlerken Ya Rabbi bana evladımın acısını gösterme diye dua ediyorlar. Bunun Türkçesi benim canımı ondan önce al diyor. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e anne ve babasının kadrini bilmeyi, gereken ehemmiyeti göstermeyi, onlar hayattayken gönül rızalarını kazanıp cenneti hak etmeyi cümlemize nasip eylesin. Onların bizim paramıza, pulumuza, makam mevkimize, şan ve şöhretimize ihtiyaçları yok. Onların muhtaç olduğu tek şey sevgi dolu bir bakış, candan bir davranış, muhabbetle kucaklayıştan başka bir şey değil. Kıymetli cemaat-i Müslümin, işte o annelerden iki tanesi şu an huzurlarınızda. Sizlerden son kez bir hüsnü şehadet ve hak helalliği beklemekte. Hali hayatında kemali sıhhatinde iken siz yakinen tanıyan ve bilenleri olarak kendilerini iyi birer insan, iyi birer Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete müteallık olan hak ve hukukunuzu, komşuluk haklarınızı, maddi manevi, dünyevi, uhrevi haklarınızı lütfen kendilerine helal edelim. Lütfen helal edelim. Allah rızası için helal edelim. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetliklerinizi ve helalliklerinizi kabul eylesin. Yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetliklerinizi kabirde kendilerine yoldaş eylesin. Menzillerini mübarek eylesin. Kendilerini kabirde Hatice-tül Kübra, Fatıma-tü Zahra, Ayşe annelerimize komşu eylesin. Amel defterleri kapanmayanlardan, amel defterlerini sağ elinden alanlardan eylesin. Bizlere de şu tablolardan ibret alabilmeyi, bu yolculuk esnasında ne lazımsa onları temin ederek buraya gelmeyi cümlemize nasip eylesin. As-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. As-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. As-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.
Evet arkadaşlar ya.
هنلف من عندكم. لف آه عشان نضع.